Oldu sevgili seyirciler. Ya onların aileleri, o aileler neler yaşıyor? Biraz onları hissetmek lazım. Allah daha beterinden korusun. Adana'da ortaokul ve liseli otuz bir kız öğrencinin kaldığı özel yurtta çıkan yangın kısa sürede üç katlı binayı sarıyor. Üçüncü kata sıkışan on bir öğrenciyle bir görevli feci şekilde öldü. yirmi iki kişi pencerelerden atlayarak kurtulabildi. Gö- atladıkları yüksekliği görüyorsunuz sevgili seyirciler. İkinci kattan, birinci ve ikinci kattan atlayan öğrencilerden bahsediyoruz. Ciddi anlamda kırıkları var vücutlarında. Dumandan zehirlenmemek için ya da işte o arkadaşlarının çığlıkları arasında, muhtemel çığlıklar arasında e, gözlerinin önünde belki de hayatını kaybeden arkadaşlarını görüp o psikolojiyle canlarını kurtarabilmek için kendilerini beton zemine bırakıyorlar. Düşünebiliyor musunuz şu manzarada? Türkiye'nin yüreğini yakan olay dün akşam Adana'nın Aladağ ilçesinde gerçekleşti. Çevre köylerde oturan ailelerin çocuklarının kaldığı yurttaki yangın binanın bir bölümünün ahşap olması nedeniyle kısa sürede büyüdü. yirmi iki kişi pencereden atlayıp yaralandı. Binada yangın merdiveninin bulunduğu ancak kilitli olması yüzünden öğrencilerin kullanamadığı belirtilendi. Yangın yaklaşık üç saat sonra söndürülebildi. Binaya giren itfaiye ekipleri on bir öğrenci ve bir görevlinin yanmış bedenini yangın merdiveninin hemen yanında buldu. Orada yaşananları varın siz düşünün sevgili seyirciler. Yangın merdiveninin hemen yanında o kilitli olan kapının orada artık son güçleriyle belki o kapıyı kırmaya çalıştılar. on bir on iki kişi birden. Ancak işte nefesleri, bedenleri bir yere kadar dayandı. Ondan sonra alevlere teslim oldular.